Balıkesir Ayvalık Ada Emlak Sarımsaklı'dan herkese merhabalar. Bugün Keremköy'deyiz. 4 villadan oluşan butik bir site içerisindeyiz. Bu 4 villadan bir tanesi fırsat fiyatla satışa sunuldu. Onun çekimine geldim. Hemen şöyle sizlere kafanızı karıştırmamak adına ana girişten giriş yapayım. İnşaat halinde olduğu için şu anda kafanız karışmasın. Burası ana giriş, villanın ana girişi. Girdiğimizde hemen sağ tarafımızda mutfak alanı mevcut. Şöyle mutfağımızın önünde bir balkon. Hemen onun yanında bu katın genel banyosu, genel kullanım banyosu, tuvaleti. Burası depolama alanımız olacak. Burası da salonumuz. Salonumuzda çift cephe cam olduğundan gayet ferah. Şöyle genişte bir salonumuz var. Önü havuz. Onun önü de yol geçiyor şuradan. Onun önünde hemen deniz. Yani manzaranız havuz, zeytin ağaçları ve deniz olacak. Gerçekten bölgedeki fiyatların neredeyse yarı fiyatına diyebilirim size. Üst kata çıktığımızda hemen bizi böyle bir boş alan karşılıyor. Burası aynı zamanda yatak odasının balkonunla birleşik olacak. Hemen şöyle ilk odamızı gezelim. Burası üst kattaki ilk odamız. Fransız balkonu var. Ha bu arada villalar Ocak ya da en geç Şubat 2025'te teslim. Gördüğünüz gibi yerden ısıtmaları da döşeniyor. Şu anda diğerinin mantolamaları yapılıyor. İnşaat hızla devam ediyor. Burası ilk odamız. Karşısında bu katın genel kullanım banyo ve tuvaleti var. Onun yanında ikinci odamız. Şöyle geniş bir yine camı var. Manzarası da şöyle olacak. En son ebeveyn yatak odamıza da bakalım, bir göz atalım. Ebeveyn banyomuz olacak şu şekilde.
Ve yine geniş, benim en sevdiğim camlardan. Önü balkon. Uzun bir balkonu var. Dediğim gibi bu balkonda burasıyla birleşiyor. Şöyle sizlere hem alttan deniz manzarası var hem üstten deniz manzarası var. Havuz, zeytin ağaçları, önünde yolumuz var. Onun önü deniz. Denize sıfır diyebilirim yani aslında size. Bir dakika yürüme mesafesinde. Siz de böyle güzel sıfır, böyle güzel manzaralı bir villaya sahip olmak isterseniz, gözünüzü açtığınızda zeytin ağaçlarını ve denizi görmek istiyorum diyorsanız eğer, bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Keyifli seyirler.